Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunları nasıl yaptığımı size göstereceğim. Siz de bana bunlarla bakın. İlk önce bunu yaptık. Sonra bunu yaptık. Sonra da bunu yaptık. Bir önceki videomda şey oldu, kayıt kesildi. Bunları hemen kesilmeden şey yapalım arkadaşlar. Yapalım, size anlatayım. Arkadaşlar, bu öncelikle bunu yapmak için ilk önce şöyle bir silah yapıyorsunuz. Tetiğini çekiyor, tetiği koparın. Bak bunlar arkadaşlar göstereyim, çok acelece başladım. Bunlar böyle delikli ya, o delikleri birbirine şey yapıyorsunuz. Girdiriyorsunuz, oluyor. Bunlar 450 TL aldık. Sözde 200 adet vardı. Hani 200 adet arkadaşlar? Poşetin öldürün. Neyse. Kaç tane adet var bilmiyorum ama çok az. 450 TL verdik bir de onun yüzünden. Videoda gördüğümde bayağı bir vardı. Mıknatıslıydı bir de. Kandırıldık neyse. Herhalde. Ondan sonra bunu ekledik. Koyuyorsunuz arkadaşlar. Oldu size şey. Silah yapıyorsunuz. Aslında bakın arkadaşlar, bu bir silah. Gördüğünüz gibi. Silah bu bir. Buraya tetikle ekleyebiliyorsunuz. Silah ters çeviriyorsunuz. Uzunluklarını eşitliyorsunuz benim gibi. Ondan sonra takın. Diğer bir videomda her şeyi göstermiştim. Bu neyse. Ondan sonra arkadaşlar olur. Sizlerin de yorumlar açıksa önerilerinizi bekliyorum. Ev yap falan. Ev yapmayı söylemeyin çünkü o kadar fazla blok yok. Sadece mini ev yap dersen yaparım. Merak etmeyin, herkesin yorumunu şey yapacağım. Görüşürüz, öptüm sizi. Yorumlar açıksa şey yapın. Bir de bu video sizlerden 100 like bekliyorum. Öptüm sizi.